Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere yeni bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Ödül havuzumuz gerçekten çok yüksek ve bizler buradan on dolardan bin dolar artı on bin dolar bile kazanma şansına sahibiz. Yapmamız gerekenleri de ve toplayacağımız puanları ve günlük görevleri eksiksiz bir şekilde yaparsak gerçekten buradan beş yüzde bin dolarda kazanma şansına sahibiz. Tabi burada yapmamız gerekenler günlük görevleri eksiksiz bir şekilde yapıp ve artık doğru tahminlerde bulunmak. Dünya Kupası etkinliği artık çoğu e, bu projeler geçmişte de bu tarz projeleri görmüştük. Dünya Kupası etkinliklerinde tahminlerimiz ne kadar doğru çıkarsa, ne kadar doğru tahminde bulunursak bulunmuş olduğumuz ve kazanmış olduğumuz tahminlerden bizler ekstra puan ve kazanmış olduğumuz puanlarla da ödül havuzundaki alacağımız miktar belirlenmiş oluyordu. Şimdiki etkinliğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi etkinliğimize geçmeden videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olabilir ve güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdi gerekli tüm linkleri videomun açıklamalar kısmına sizlerle vermiş olacağım. Öncelikle yapmamız gerekenlerden ilki nedir arkadaşlar? dijifinex borsasına kaydımızın olması gerekiyor. Öncelikle videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum dijifinex kayıt borsasından kaydımızı oluşturup kimlik onaylarımızı tamamladıktan sonra bizler bu etkinliğe giriş sağlamış oluyoruz. Aslında on bin dolarlık bir on bin dolar kazanma şansına sahip olduğumuz güzel bir etkinlik arkadaşlar. Dünya Kupası etkinliği. Bizler neler yapmamız gerekiyor? Ve etkinlik sayfasındaki tüm görevleri ve puan cetveli olsun. Bizler puanlarımızı nasıl kazanacağımızla ilgili artı ve ödül dağılımıyla da ilgili gerekli bilgileri sizlerle paylaşmış olacağım ve bunların da linklerini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz ve kendiniz de detaylı bir şekilde incelemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle sayfamıza geldiğimizde ise arkadaşlar bizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Burada yapmamız gerekenler nelerdir? Zaten etkinlik dediğim gibi Dünya Kupası etkinliği yirmi bir Kasım'da başlıyor. on sekiz Aralık tarihleri arasında oynanacak. Yani Dünya Kupası etkinliği şimdiden vermiş olduğumuz tahminlerle etkinlik bittikten sonraki doğru cevaplarımızın ne kadar puan toplarsak bizler buradan o kadar kazanç sağlayabiliriz. Burada şu yok arkadaşlar, iki bir biter, beş altı biter, yani kaç kaç bittiği önemli, kimin kazandığı önemli. Bizim tahminimiz bu şekilde olacak. Şimdi öncelikle airdrop kurallarını buradan kısaca bir göz geçirmenizi tavsiye ederim. Zaten bir ödüllü testnet gibi bir şey. Şimdi burada yapmamız gerekenler nelerdir? Günlük puanlarımızı nasıl kazanabiliriz? Buradan. Öncelikle kayıt olduğumuz için ayrı bir puan. Günlük giriş sisteme her gün girdiğimizde ayrı puan. Paylaş al, yani paylaştığımızda ayrı bir puan. Bunlar hep günde bir defaya mahsus. Ee, ka-, e, davet linki arkadaşlar. Davet linki ise arkadaşlar her getirdiğiniz davetten artı yüz puan alabiliyorsunuz. İlk kez para yatırmadan ayrı bir futbol parası satın alma, yani taraftar tokeni aldığımızda ayrı bir puan alıyoruz arkadaşlar. Futbol parası işte yani bunu e, TÜEV işlemlerinden yaptığımız zaman ayrı, K Y C'yi tamamladığımız zaman ayrı. Buradaki tabloyu mutlaka inceleyin. Ve burada alt tarafta görmüş olduğunuz gibi toplamda iki yüz şanslı kişiye buradan dağıtım yapılacak. Ve buradan da bizler ekstradan ne kazanabiliriz? Toplamış olduğumuz puanların en yüksek miktarı toplarsak on bin dolar, bin dolar da yüz dolar da on dolar bile kazanma şansına sahibiz. Yapmamız gerekenler dediğim gibi günlük görevleri eksiksiz bir şekilde tamamlayarak ciddi bir şekilde puan kasmamız gerekiyor ve artı vermiş olduğumuz tahminlerin yerinde olması gerekiyor. Buna tabii dediğim gibi Dünya Kupası'ndaki maçlar bizi belirleyecek. Vermiş olduğumuz doğru tahminleri de bizlere ekstradan kazanç sağlamış olacağız. Şimdi etkinlik sayfasına gelelim. Katıl diye, yani etkinlik katılmak için bu sayfaya gelmemiz gerekiyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bu sayfa İngiliz, e, Japonca mıdır? Korece mi? Tam olarak da çözmüş değilim. Buradan şu görmüş olduğunuz profil resminizin yanında bulunan bölümden dilinizi Türkçe yapacaksınız arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi yeni bir ödül havuzunun ne kadar olduğu ile ilgili sizlere burada bilgi veriliyor. Burada her yapmış olduğunuz bölümde mesela benim şu anda toplamda elli puanım var. En iyi sıralamayı da buradan sizler sıralama bölümüne gelirseniz de beş yüz otuz puanı varmış. En yüksek puan dokuz yüz yetmiş puan. Yani buradan sıralamada bile çok ciddi bir kişi yok arkadaşlar. Onu da sizler şuradan görme şansına sahipsiniz. Ciddi bir gerçekten kazanç yok. Buradaki zaten kendi sıralamanızda buradan görebilirsiniz. Şimdi sıralamadan vazgeçelim. Şimdi bizim asıl bizi alakadar eden bölüm ise arkadaşlar sıralamadan çok bizim buradaki ödüllerimiz. Burada vermiş olduğumuz örnek veriyorum. Birleşik Krallık, İran hangisi kazanır dersiniz. Örnek veriyorum. Bu kazanır derseniz buraya belirli bir elli diyorsunuz. Buradan elli dediniz. Örnek veriyorum. Buradaki mantık aslında şu arkadaşlar. Burada günlük görevlerden toplayarak aslında önce günlük görevlerinizi yapıp ondan sonra bahis bölümüne geçin. Örnek veriyorum, herhangi bir e, çok güvendiğiniz ve sürpriz görüp de çok beğendiğiniz bir takım buradan alma olanağı yüksek olana yüksek miktarda e, bahis yaparak ekstra kazanç, yani puanınızı artıya daha çok çekme şansınız var. Tabi buradaki kazanç bölümü de bu şekilde ilerliyor. Tabi burada görmüş olduğunuz gibi yarış programı burada da daha fazla gösterdiğiniz zaman diğer taraflar da geliyor arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir etkinlik. Yapmanız gerekenler dediğim gibi arkadaşlar, elinizden geldiği kadar da kazanmasını daha iyi gördüğünüz takıma girmek her zaman için iyidir. Örnek veriyorum, buradan oranları buradan görmüş olduğunuz gibi İran kazanırsa oranları sıfır nokta yirmi üç, işte Birleşik Krallık kazanırsa iki nokta elli dokuz, bu şekilde oranları da bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Yani sizler buradan ekstradan da puanlarınızı biriktirmeye çalışıyorsunuz dediğiniz takım. Yani ta, e, tahminini verdiğiniz takımlar kazandığında puanınız çarpılarak sizlere geri dönüşüm sağladığında bizler burada ekstradan para kazanmış olacağız. Şimdilik dediğim gibi arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olup güzel bir para kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.